112. sorumuz iki basamaklı tüm doğal sayıların 18 katı alınarak eş büyüklükteki kartlara yazılıyor diyor. İki basamaklı en küçük doğal sayımız 10 olduğu için 18 çarpı 10 değil mi? Buradan başladık. En son kaçla çarpılmış? Bak, iki basamaklı en sonunda 99 ile çarpılıyor değil mi? Peki 10'dan 99'a kaç sayı var? Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. 1'den 99'a kadar kaç sayı var? 99. 9 tanesi yok. 9 tanesi burada değil mi? O zaman 10'dan 99'a burada 90 tane bizim iki basamaklı sayımız var. Yani tüm durumlar kaç tanedir burada? 90 tanedir. Peki bize ne diyor? Bakalım burada. 18 katı alınıyor. Şimdi bakın 18 katı alındığında ne olacak? Yani 10 ile çarpıldığında 15 ile 20 ile işte devam ediyor. Yani sonu 0 veya 5 olan sayılarla çarpıldığında son basamağımız 0 olur değil mi? Kaça kadar gider bu? 95'e kadar gider. Sonu 5 ve 0 olanlardan en büyüğü de 95. Peki burada kaç tane sayımız var? Bakın 5 de olsaydı burada 95'i 5'e bölerek bulabilirdik değil mi? 19 tane ama 5 yok. O zaman 1 çıkardık. Kaç? 18 tane vardır. 18 bölü 90 yapar olasılığımız. 90 18'e bölünce 5 olur. 1 bölü 5'tir. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.